Mutlu akşamlar. Yeni bir yayında beraberiz. Bugün 12 Eylül. 12 Eylül 1980 yılında biliyorsunuz darbe gerçekleşti ve bu darbede bir sürü siyasiler hem idam edildi, katledildi. Darbeyle ilgili biliyorsunuz HDP'li milletvekili Sırrı Süreyya Önder de Ankara Ulucanlar cezaevinde yatmıştı. 11 ay cezaevinde yatmıştı. Hatta HDP milletvekili Sırrı Süreyya Önder'in çözüm süreci bittikten sonra Ulucanlar cezaevinde biyografisi vardı. Sırrı Süreyya Önder'in biyografisini de kaldırmışlardı. Bugünkü videomuz sevgili dostlar yeniden TV'ye konuşmuş Sırrı Süreyya Önder. Birazdan rejimiz videomuzu hazırlayacak. Sırrı Süreyya Önder'in önemli açıklamalarını sizlere paylaşacağız. İdris Baluken'e nasıl haksızlık yapıldığını birazdan hep beraber izleyeceğiz. Sevgili reji, videomuz hazır mı? Evet, rejimizden rica ederim. Arkadaşlar o sırada size zahmet, sizler de beğenin, paylaşın. Daha fazla kitlere ulaşsın. Evet, beğenelim, paylaşalım. Şimdi oynat sevgili reji.
Karşınızda savunduğu şeye inanan bir yapı yok. Mesela karşımızda İslami usul ve esaslara göre bu ülkeyi yönetmek isteyen bir yapı yok.
Sevgili reji, görüntüde donma var.
Muhtemelen
Evet, tekrardan şey yaparsan, evet görüntüde.
İslami bir yönetim şeklinin fragmanı olsa ülkeden ilk kaçacak olan bunlar. Yani bir fragman olsa da görsek ilk terk edecek olan bunlardır.
Siz ilk hapishaneye girdiğinizde kaç yaşındaydınız?
78-16 yaşındaydım. Şunu anlatamıyorum. Devletin de çok ciddiye almasını da istemem bir yandan. Hapishanelerin benim üzerimde bir yaptırım şeyi yok. Yani eyvah hapse düşerim. Bu doğal bir kaygıdır. Yani hapiste kötü bir şeydir. Eyvah eyvah hapse düşerim, işte özgürlüğüm kısıtlanır, artık sağlık sorunlarım da var, ne yaparım falan filan. Bu sağlıklı düşünebilen her bireyin taşıması gereken kaygılardır. Ya da onun tersi yiğitlik falan değildir yani. Ama ben de hapishanelerin ya da cezanın bir yaptırım değeri yok. Dolayısıyla cezaevi düşünülecek, kaygılanacak bir şey değil. Bu ülkede de siyaseten mahkum olmakla siyasi iktidarın paydaşı olmak arasındaki mesafe çok kısadır. Yani bugün siyaseten mahkum olan yarın bu ülkede bakanlık yapabilir. Gerçekten o ara çok kısadır.
Şu an benim cezaevine gidebilmem için Adalet Bakanlığı'nın özel izni gerekiyor. Bunu da bugüne kadar Selahattin Bey başta olmak üzere İdris Bey ve kadın arkadaşlarımızı tümünü ziyaret ettim. Şimdi kimi söylesek öbürünün durumuna haksızlık ediyormuşuz gibi geliyor. Ama İdris Bey bunların içinde, bir de İdris Bey barış sürecinde herkes bizi söyler. Onurum üzerine söylüyorum ki İdris Bey'in toplam emeği hepimizin emeğinden fazladır. Ve bütün inisiyatifini hep barışa doğru, barış için kullanmış bir arkadaşımızdır. Reva görülene bak. HDP'den bu cümleyi kurmasını isteyen ne kadar yapı varsa beraber ve solo şekilde Selahattin Bey'e hücum ettiler. Bunlar bu kadar riyakar, ahlaksız ve tutarsız insanlar. Önce buraya bakalım. İkincisi, Selahattin Bey çok kıymetli bir çabanın içerisinde. Bütün bu kitlenin çektiklerini, yaşadıklarını birinci elden yaşayarak, çekerek, bedel ödeyerek ve santim taviz vermeyerek iradesinden 6 senedir zindanda. Bu birçok arkadaşımız için geçerli ve seçmen kitlemizde böyle bir olayı tecrübe etmeyen hanemiz yok bizim. Selahattin Bey'in yapmak istediği bu acılaşmanın önüne geçmek aslında. Yani herkes zannediyor ki bu histerik milliyetçi hezeyanlara karşı bir yaklaşım geliştiriyor Selahattin Bey. Ben hiç öyle okumuyorum.
Nasıl okuyorsun?
Ben en çok da bu canı yanan kendi kitlemize bir yeniden bir durun, daha serin kanlı düşünmeliyiz, daha geleceği öncelemeliyiz. Çok bedel ödedik, çok canımız yandı ama bu görev ve sorumlulukta ne yapalım ki bizim boyunlarımızda? Selahattin Bey'in en çok böyle böyle yaklaştığını görüyorum, düşünüyorum. Yoksa Türkiye'leşmeyi Türkleşme olarak telaffuz ediyorlar. Böyle telaffuz etmeseler sadece HDP ve öncülü siyasi partilerin meclis performansına baksalar Türkiye'nin ne kadar yakıcı sorunu varsa orada en temel ve en demokratik tutumu bu hareketin, bu partilerin aldığını görecekler. Biz Türkiye'leşmekten Türkiye'nin bütün mazlumlarının, bütün bozucu alanlarının sesi olmayı kastettik. Halen de o noktadayız. Fakat ahali Türkiye'leşmeyi Türkleşme olarak tercüme etmek istiyor. Sürekli de buna zorluyor. Bunu yaparken de terbiyesizleşiyorlar. HDP'nin yanında durmayı, HDP'li olduğunu tekraren deklare etmeyi bir ahlaki borç olarak görüyorum. Uçağa bir tek bir kere bindim. O da silah zoruyla gözaltına alındığımda Ankara'dan Diyarbakır'a uçakla götürdüler.
Evet, sevgili Sırrı Süreyya Önder'in uçak korkusu, yükseklik korkusu olduğu için biliyorsunuz yakın bir zamanda bayağı 3-4 yıl önce gözaltına alınmıştı. O zaman uçağa bindiğini söylüyor. Türkiye'leşme konusunda özellikle Berzani medyası ve Berzani KDP'ye yakın olan kişiler HDP çok yöneliyorlar. İşte HDP bizi Türkleştirecek. Sırrı Süreyya Önder de bu konuda terbiyesiz olduklarını söylüyor. Özellikle İdris Baluken'e inanılmaz derece haksızlık yapıldığını dile getiriyor. Çünkü barışı en çok isteyen kendisi, en çok çaba gösteren İdris Baluken. O konuda da değindi sevgili dostlar. O konuda da değindi. Sırrı Süreyya Önder biliyorsunuz dediğim gibi yayın başında demiştim. Ulucanlar cezaevinde 11 ay 12 Eylül'de yatmıştı ve çözüm sürecinde Ulucanlar cezaevi müze haline getirildi ve Sırrı Süreyya Önder'in biyografisi de çözüm süreci bitmesiyle beraber biyografisini de kaldırdılar. İşte bu kadar arkadaşlar. Bazen diyoruz ya Kürt sorunu, Kürt sorunu diyoruz ya. İşte bu kadar. Çözüm süreci bitti. HDP'lilere, Kürtlere ait ne varsa kaldırıyorlar maalesef. Evet. Şimdi ilginç bir haber daha var. Çok çok ilginç bir haber var. CHP'nin masasında bir anket var. Evet. CHP'nin masasında bir anket var. Sevgili rejimiz haberimiz hazırsa. Cumhurbaşkanı adaylığı için hazır mesaj veren CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne gelen son seçim anket sonuçları dikkat çekti. Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasında farkın dikkat çektiği seçim anketinde en büyük sürpriz ise HDP seçmeni konusunda yaşandı. Anket sonuçlarına göre CHP'ler Kılıçdaroğlu destekleme konusunda 3.4 fire verirken HDP seçmeni %100 Kılıçdaroğlu'na oy verdiğini söylüyor. HDP'den fire yok. HDP kendine de oy vermeyecek. Yani bu anketi kim yapmışsa bilmiyorum ama bir bakalım. Evet. Diyor ki CHP'nin geçen cuma yapılan parti meclis toplantısında Aksoy araştırmanın sahibi Ertan Aksoy'un saha çalışmalarında derlenmiş ve veri ve analize doğrultusunda CHP'ler sunum yaptı belirtti. Sunumun CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun da izlediği belirten gazeteci İsmail Saymaz, Aksoy araştırmanın CHP parti meclis toplantısında sunduğu anketin verileri köşesine taşınmış.
Saymaz diyor ki Kılıçdaroğlu Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda kime oy verirsin sorusunda katılımcının %53.6'sı Kılıçdaroğlu, %46.4'ü ise Erdoğan'a vereceğini söylüyor. Aradaki fark 7.2 olduğunu söylüyorlar. HDP seçmenlerinin %100'ü Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecek. HDP seçmen %100 Kılıçdaroğlu'nu destekliyor ifadesi kullanan İsmail Saymaz, bu oran CHP'lerin üzerinde, çünkü CHP'ler %3.4 fire veriyor. İYİ Parti'de %8.7 ise Erdoğan'a oy vereceğini söylüyor. Bakın, İYİ Partilerin 8.7 Erdoğan'a oy vereceğini söylüyorlar. MHP'nin %35.3'ü ise Kılıçdaroğlu'yu desteklediğini söylemiş. Şu soruyu da yöneltmişler. Alevi Cumhurbaşkanı adayına oy verir misiniz sorusu da yöneltmişler. Katılımcıların %33.8'i kesinlikle veririm derken %22.3 veririm diyor. Toplam %56,1 yapıyor. %17.8 kesinlikle, kesinlikle vermeyeceğim. %5.8 ise vermeyeceğini kaydediyor. Toplam %23.6. Yani ilginç olan HDP sevgili dostlar. HDP seçmenleri yani bu ankete göre hepsi oyunu Kemal Kılıçdaroğlu'na veriyor. Bu da size inandırıcı geliyor mu? Evet reji, bence kızma zamanı gelmiştir. Sonra diyorlar Metin Başkan bize kızıyor, Metin Hocam bize kızıyor. Arkadaşlar ya yayın yapıyoruz ya bir beğenelim ya. Şu anda YouTube'da bizi izleyen 530 arkadaşımız var. Sadece 200 arkadaşımız beğeniyor. Chat bölümünü kapat, beğen. Aynı şekilde Facebook'taki arkadaşlar. Ya burada bir emek veriyoruz. Emeğe saygınız olsun bari arkadaşlar. Parayla değil ya. Aşağıda paylaş butonu var. Paylaşalım, beğenelim size zahmet arkadaşlar. Beğenelim, paylaşalım. Rejimiz emek veriyor. Biz burada emek veriyoruz. Neden bunu bize yapıyorsunuz? Size zahmet arkadaşlar. Size zahmet. Evet, bu anket haberini kaldıralım. Anket haberini kaldıralım. Valla Kemal Kılıçdaroğlu, ben açıkça şunu söyleyeyim. Yani İYİ Parti ile bu ortaklığı sürdüğü sürece İYİ Parti onu Cumhurbaşkanı yapmaz. İYİ Parti onu Cumhurbaşkanı yapar. Şimdi sevgili dostlar, ilginç bir haber var. Başsavcılıktan CHP Parti Meclis üyesine Türkiye Kürdistan soruşturması açılmış. Evet, Diyarbakır Başsavcı Diyarbakır için Türkiye Kürdistan'ın önemli tarihi bir şehridir diyen CHP Parti Meclis üyesi Nefaf Bilek hakkında terör örgütü propagandası yapmak suçlamasıyla soruşturma başlattığını duyurmuş. Kongreye katılan CHP PM üyesi Nevaf Bilek, Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi kanalı Rudaw'a açıklamalarda sosyal medyada tartışma konusu haline gelmişti.
Rudaw muhabiri Maşallah DHK açıklamasında Diyarbakır için Türkiye Kürdistan'ın önemli tarihi bir şehrimiz ifadesi kullandığından bölüm sosyal medya paylaşmasıyla başlamış. Yani şimdi sosyal medyada paylaşılmış önemli hani bir video ve sonrasında CHP PM üyesi hakkında soruşturma başlatılıyor. Kürdistan soruşturması var efendim, terör örgütü programı. Ya kardeşim peki Neçirvan Barzani geldiği zaman Federal Kürdistan bölgesi demiyor musunuz? Veya Diyarbakır için. Hani Erdoğan diyordu ya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çözüm sürecinde. Diyordu gidin meclisin tutanaklarını açın. Meclisin tutanaklarını açın ve orada şunu göreceksiniz. Kürdistan mebuslarını göreceksiniz. Yani meclisin tutanaklarında var. Bu Kürdistan düşmanlığı nereden geliyor? Bu arada sevgili Tahir Altun bağış yapmış. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı iletelim Tahir Altun'a. Evet. Yani bu Kürdistan düşmanlığı gerçekten nereden geliyor sevgili dostlar? İlginç değil mi sevgili dostlar? İlginç değil mi? Bir bakalım başka ne diyor? Evet. Diyor ki Bilek'in açıklaması şöyledir. Seçim sonucunu Diyarbakır Türkiye'ye, dünyaya hayırlı olmasını diliyoruz. Diyarbakır hakikaten Türkiye Kürdistan'ın önemli tarihi bir şehrimiz. Büyük bir şehrimiz. Ben de aslen Siirtliyim ve Diyarbakır'ı iyi tanıyorum. İhraç edenlerden bahsettiğinizde partide bazı insanlar ihraç edilebiliyor. Ama ileriye bakmamız gerekiyor. İhraç edilenlerden onlar da bizim arkadaşlarımız, dostlarımız, bir kötülük olduğu manasına gelmiyor. Ankara Parti Başkanı böyle bir karar verdi. Bizim de bu kararı kimseye küstürmeden uzaklaştırmadan uygulamamız lazım. Bizim bir projemiz var. Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı. Sayın Neçirvan Barzani biz de Güney Kürdistan olarak o bit için miyiz değil miyiz diye sordu. Yani adam bir şeyler yapmaya çalışıyor sevgili dostlar. Adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dediğim gibi hemen direkt soruşturma, <laughs> soruşturma. Yarın benim hakkımda da soruşturma açarlarsa şaşırmayın. Bu haberi niye yaptım? Soruşturma açıldı Kürdistan dedim. Sen de bunu yaptın diye hiç şaşırmayın. Çünkü gerçekten bizim yaptığımız haberlerle ilgili de soruşturmalar açılıyor. Evet, bunu atlatalım. Bir iğrenç haber daha var. Emine Şenyaşar'la ilgili. Adalet bekleyen Emine Şenyaşar AKP'li Yıldız'a hakaretten yargılanacak. Evet. AKP'lerin saldırısında ölen eşi ve çocukları için adliye önünde adalet nöbeti tutan Emine Şenyaşar hakaret suçlamasıyla yarın hakim karşısına çıkacak. İnsanım diyen buna sessiz kalmaması gerektiğini dile getirmiş. Urfa'nın Suruç ilçesi 24 Haziran 2018 seçimlerde 2018 sürecinde AKP milletvekili İbrahim Halil Yıldız'ın korumaları ve yakınları tarafından eşi ve iki oğlu öldürülen Emine Şenyaşar ile Saldırıda yaralı kurtulan oğlu Ferit Şenyaşar'ın Urfa Adliyesi'nin önündeki adalet nöbeti 553. gününe girdi. Sabah erken saatlerinde Suruç'ta bulunan evlerinde Urfa Adliyesi önüne gelen aile, Şenyaşar ailesi adalet köşesinde bugün de eylemlerine başlatmış. Soruşturma kısmını şey yapalım. Adalet nöbeti boyunca Emine Şenyaşar hakkında sarf ettiği sözler gerekçesiyle hakaret suçlamasıyla 15 farklı suçlamada başlatılmış. Bu soruşturmaların 5'i davaya dönüştü. Emine Şenyaşar hakkında AKP milletvekili İbrahim Halil Yıldız'a hakaret ettiği gerekçesiyle açılan davalardan biri yarın saat 11'de Urfa 4. Asliye Ceza Mahkemesi'nden görüleceğini açıklamış sevgili dostlar. Adalet istiyorsun, hakaret davası açıyorlar. Haksızlığa uğramışsın diyorsun. Diyorsun ki bana haksızlık yapılmış. Bana ciddi anlamda bir haksızlık yapılmış. Adalet istiyorsun, maalesef soruşturma açıyorlar. Tamam sevgili bu haberi de atlayalım. Evet. Sevgili dostlar, 6 DSG'nin olay yerinde hayatını kaybetti. Geçen bir saldırı olmuştu. Bu saldırıyı IŞİD'in üstlendiği açıklanmış. Evet. Yani ana omurgası YPG'nin olan Demokratik Suriye güçlerine yönelik bir saldırı gerçekleşmiş. Bu saldırıyı da IŞİD üstlenmiş. İşte yakın medya kuruluşları pazar gecesi Deir ez-Zor Valilik kırsalındaki Demokratik Suriye güçlerine karşı bir operasyon düzenlediğini belirlemiş. Kaynaklar IŞİD'in operasyonu Hol kampındaki IŞİD aile üyelerine yönelik intikam olarak nitelendirdiğini söylemişler. Evet, Deir ez-Zor kırsalında 6 DSG savaşına yönelik bir operasyon düzenlediği ve olay yerinde hayatlarını kaybettiğini söylemiş. DSG bu konuda henüz bir açıklama yapmamış. Yani IŞİD böyle bir açıklama yapmış. Henüz Demokratik Suriye güçlerinden herhangi bir açıklama gelmemiş sevgili dostlar. Yani IŞİD diyor ki 6 kişi yaşamını yitirdiğini söylüyor. Evet. Şimdi bir ilginç haber daha var. Sizler de E-Devlet'i muhakkak kontrol edin sevgili dostlar. Haberiniz olmadan sizi bir partinin üyesi yapmış olabilirler. Evet, haberiniz olmadan bir siyasi parti üyesi olmuş olabilirsiniz. Diyarbakır'da 3 kişinin haberi olmadan AKP, İyi Parti ve Deva Partisi'ne üye yapılmış. Bakın 3 kişinin haberi olmadan AKP'ye, İyi Parti'ye ve Deva Partisi'ne üye yapılmışlar. Mezopotamya Haber Ajansı duyurmuş. Diyarbakır Bağla ilçe nüfusuna kayıtlı Recep Aslanhan ile Sur ilçe nüfusuna kayıtlı Bünyamin Kurt dün E-Devlet üzerinde yaptıkları siyasi parti üyelik sorgulamasında AKP ve İYİ Parti üye yapıldıklarını öğrendiler.
Recep Aslan AKP, Bünyamin Kurt ise İYİ Parti'ye üye yapıldı. Kendileri diyor ki haberi olmadan AKP üye yaptığını aktaran Recep Aslanhan, bir arkadaşımız WhatsApp durumu üzerinde haberi olmadan başka partiye üye yaptığı yönelik bir paylaşmıştı. Biz de E-Devlet üzerinde üyelik durumumuza baktık. Sorgumuzda 2021 yılında AKP Bağlar İlçe Teşkilatı tarafından AKP üye yapıldığımı gördüm. Hemen üyeliğimi iptal ettim ama güvenliğimiz kalmadı. Biz de habersiz kimlik bilgilerimizi alıp bir partiye üye yapılıyor. Bizim kimliğimiz üzerine her şey yapılabiliyor diye tepki göstermiş sevgili dostlar. Şimdi AKP'yi anladım. AKP'de daha önce de çok çıkmıştı bu tür şeyler. Ya İYİ Parti'de deva ne sevgili dostlar? İYİ Parti'de deva ne? Yani İYİ Parti'de de devadan da böyle şeyler çıkınca insan tuhafına gidiyor değil mi? Yani üye oldu da ne oldu? Üye oldu da ne oldu? Şimdi sevgili Reci, bu haberimizi de atlayalım. Bu haberimizi de atlayalım. Evet. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet sevgili dostlar, bu akşam da geldik güzel bir programımızın sonuna. Bir arkadaşımız bağış yaptı. Onu da ekrana taşıyayım. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunalım. Sevgili Tahir Altun, bağışın için çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsın çünkü haber sunarken ekrana taşımak doğru bulmuyorum. Bağışlarınıza çok çok teşekkür ediyorum. Bağışlarınızla bu kanal daha da büyüyecek. Bizim için bağışın miktarı önemli değil. Önemli olan dayanışmayı göstermek, kanalımıza sahip çıkmak. Yani 5 lira da bile olsa katıl üyesi olabilirsiniz. Dediğim gibi sırf amacımız YouTube'daki erişim engelimizin kalkması için bu bağışlarınız bizim için son derece önemli. Teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunalım. Kim bağış yaparsa. Evet sevgili dostlar, bu akşam da geldik bir programımızın daha sonuna. Yarın akşam saat 20.30'da görüşme dileğiyle diyorum. Xatirê we şeva bîne xoşevalım.